Evet, yine geleneksel Ağustos fuarından sizlere sesleniyoruz, sizlere konuk oluyoruz. Fuarın son günlerini yaşıyoruz. Bugün 28 Ağustos, fuar 1 Ağustos itibariyle açılmıştı. Pazar günü sona eriyor. Biz de hemen hemen her gün buradaydık. Burada gerçekleştirilen etkinlikleri sizlere anlatmaya çalıştık. Kimi zaman konuklarımızı aldık, kimi zamanlar dilimiz döndüğünce kendimiz sizlere aktardık. Evet, program partnerim Feyza Küçükdağlı ile birlikte yine sizlere fuarın son günlerinde neler oluyor buradan aktaracağız. Feyza Hanım, siz de izleyenlerimize bir merhaba deyin.
İyi akşamlar sevgili takipçilerimiz. Biz gerçekten son günlere gelmiş olmamıza rağmen Neşe Hanım da sizinle paylaştığı gibi buradaki mutluluk, huzur, paylaşım daha da coşkuyla artıyor. Geçen yıla oranla daha da mutlu bir hava var. Ve gerçekten Kahramanmaraş'ın, kahraman kentimizin coşkusu herkese misafirperverliğiyle beraber örnek oldu.
Evet, tabii sevgili takipçilerimiz, biz zaman geçtikçe bu kalabalığın azalacağını düşünüyorduk ama her gün aynı kalabalığı burada görmek mümkün. Hemen hemen tüm Kahramanmaraş akşam olduğu zaman, özellikle konserler olduğu zaman fuarda bir araya geliyor ve çok renkli sahnelere şahit oluyoruz. Eğlenen insanlar, zaten yüz asık insan görmüyoruz değil mi?
Hiç.
Herkes burada fuarın tadını çıkarıyor. Evet, şimdi ben size sözü bırakmadan önce Ebru Hanım'ı buraya yayına almak istiyorum. Ebru Hanım'ın burada standı var. Değerlendirmelerini almak istiyorum. Ebru Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ olun, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz fuarın ilk gününden beri buradasınız.
Evet başkanım, evet.
Standınız var. Nasıl geçti? Nasıl değerlendirirsiniz fuarı genel anlamıyla?
Dediğiniz gibi fuara ilk günden beri buradayım. Yaklaşık 9 saattir buradayız her gün, geceye kadar. İlk günkü gibi hala heyecanımız devam ediyor. Çünkü her gün güzel konserler, sizin gibi güzel değerli dostlarımız, kıymetli arkadaşlarımız, sevgili müşterilerimiz, bizi takip eden kıymetli dostlarımız, herkes burada. Biz de kendi adımıza mutluyuz. Dediğim gibi buradayız.
Sizin burada ikinci fuar deneyiminiz bu. Geçtiğimiz yıl da buradaydınız. Geçtiğimiz yılla şöyle bir kıyaslarsak fark nedir?
Geçtiğimiz yıl galiba biraz daha acele bir şekilde yapıldığını düşünüyorum. Bu yıl daha planlı programlı, daha alanımız geniş, daha muntazam, daha düşünülerek, yani esnafı ve insanları düşünerek hareket edilmiş. Fırat Başkanıma buradan çok teşekkür ediyorum.
Dediğim gibi esnaf mutlu, halk mutlu, gelen misafirler mutlu, bizler de mutluyuz.
Evet, sizler de gerçekten son derece misafirperver, güler yüzlüsünüz. Tabii burada standınız var. Çok az bir zaman kaldı. Herkes Kagit standında sizin ürünleri görmeye gelsin diyorum ben, değil mi?
Evet, bekliyoruz. Neşe Başkanımın önderliğinde güzel bir Kadın Girişimciler Derneğimiz var. Derneğimizin de burada bir standı var. Mutluyuz dediğim gibi. Ben derneğin fuarın açıldığı ilk günden beri buradayım. Ürünlerimi burada teşhir ediyorum. Satışımız güzel, güzel dostlarımızı ağırlıyoruz. Seviyoruz.
Evet.
Bekliyoruz hanımlar.
Evet, fuarı kaçırmayın. 31 Ağustos'tan önce mutlaka gelin sevgili takipçilerimiz. Ebru Hanım, size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun başkanım. Size de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Feyza Hanım'a teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz Ebru Hanımcığım.
Fırat Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Son 4 gün kaldı. Herkesi fuara bekliyoruz. Gelin, görün, çocuklarınızı gezdirin, ihtiyaçlarınızı alın, esnafı güldürün, bizleri mutlu edin yeter.
Kendileri de mutlu olacak tabii.
Olacak tabii ki.
Peki, iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Hoşça kalın.
Evet, gördüğünüz gibi sevgili takipçilerimiz, burada bütün esnaflar aynı heyecanla, aynı mutlulukla burada bulunuyorlar. Aslında bir yandan da böyle fuara çok alıştık. Ben üzülüyorum sanki kapanacak olmasına.
Ben de çok üzülüyorum Neşe Hanım.
Değil mi Feyza Hanım?
İnsanoğlu böyle bir şey aslında. Alışkanlıklarını da çok kolay bırakamıyor. Hele bizim gibi insanlar için gerçekten çok zor.
Evet, devam edin.
Bir de farkındaysanız katılımcıların coşkusu, misafirlerimizin enerjisiyle gerçekten fuarın bu yılki coşkusu geçen yıla oranla 1000 kat daha fazla. Biz bir de Neşe Hanım'la şuna değindik gündüz konuşurken. Burada o kadar çok emek var ki, ekip o kadar güzel ki her akşam buranın toparlanması, geç saatlere kadar katılımcıların çalışması, misafirlerin coşkusu. Sonra bir de perde arkası değil mi Neşe Hanım?
Tabii ki.
Buradaki emek o kadar büyük ki her yer tertemiz, hijyen çok güzel, güvenlik çok güzel.
Şimdi
Evet.
belediyenin çok fazla sayıda personeli var burada. O hem temizlik personeli hem işte burayı kontrol ediyorlar. Nerede ne var, teknik ekipmana kadar, teknik ekibe kadar buradalar. Vatandaşa hizmet veriyorlar. Tabii güvenlik ekipleri var burada. Ama sevindirici olay şu. Dün Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fırat Görgel'le de birlikteydik, sohbet de ettik.
Evet. Konuştuk, sohbet ettik.
Çok
Hepinizin teşekkürlerini ayrı ayrı ilettik.
Tabii kendisi de mutlu bu durumdan. Çünkü vatandaş çok sevdi fuarı.
Çok. Evet.
Tabii Kahramanmaraş'ın güncel sorunlarını da konuştuk. Kendisinden çözüm önerilerini de dinledik. Kısa zamanda da yine bunları da paylaşacağız. Özellikle tabii su bir numaralı sorunumuz gündemimizde. Su sorunuyla ilgili hiçbir bahanenin arkasına sığınmadan bu sorunu çok kısa sürede çözeceğini belirtti. Ve tabii bu sorunun 20 yıllık, 25 yıllık birikmiş gelmiş bir sorun olduğunu da unutmamak gerekiyor. Bir yandan tüm şehrin altyapısı değişiyor. Özellikle Dulkadiroğlu ilçesinde eski mahallelerin altyapısı o kadar eski ki asbestli su içiyorduk ama tamamen hepsi yenileniyor. Şehrin yeni, daha sonraki yerleşim alanı olan 12 Şubat ilçesinde yine orada da bazı mahallelerde değişimler yapacak. Onun sebebi ise bazı boruların ince döşenmiş olduğu zamanında onları da yenileyeceğini, aslında siyasetçinin akıllısı bana göre yer altına değil yer üstüne çalışır.
Evet, bunları söyledi, anlattı.
Biraz makyaj sistemi yürütür ama Fırat Başkan bu anlamda bu şehre gerçekten 100 yılına hitap edecek bir çalışma yapıyor. Bu anlamda da ben tebrik ediyorum kendisini. Çünkü altyapı çok önemli. Altyapı yapılmadan üst yapının yapılması çok yanlış. Bunu herkes bilir. İlla ki bir teknik insan, mühendis olmaya gerek yok. Altyapı çok önemli. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Yine tekke ile ilgili, tekkede çok yakın sürede birinci etabın temelinin atıldığını göreceğiz. Ben her zaman şunu söylüyorum, 25 yıllık meslek hayatımda tekkeye ilk kazma vuranın bu şehre heykeli dikilmeli diyorum. Çünkü biz yıllardır tekkenin ne zaman dönüşeceğini konuştuk. İnşallah kısa sürede bunu da göreceğiz. Bunun da haberini vermiş olalım. Geri tekrar fuara dönelim mi?
Evet, dönelim. Ben de birkaç şey söylemek istiyorum.
Konser listesi vardı. Bir de konserleri de, kalan konserleri.
Tabii konserleri de söyleyelim. Ben de dünkü görüşmeyle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Neşe Hanım, fark ettiniz mi? Biz daha sonra Neşe Hanım'la bunu tekrar konuştuk. Sayın Fırat Görgel'in oradaki tavrı ve üslubu çok güzeldi farkındaysanız. Su sorunundan bahsederken parti gözetmeksizin bütün ilçelere sahip çıktı ve bütün belediyelere destek oldu.
Tabii ki.
Yıllardan beri gelen bu sorunun halkı çok iyi anladığını, kendisinin de çok üzüldüğünü, bunu tabii ki çözeceğiz diye çok güzel bir üslupla anlattı ve
Evet, devam edin.
kendisinin de bu konuda çok yıprandığını gördük. Yıpranmadan kastım çok üzüntüyle anlattı. Değil mi Neşe Hanım?
Gece gündüz mesai harcıyor.
Gece gündüz mesai harcayarak fark ettiniz mi?
Sahada geziyor.
Bir yorgunluk vardı aslında sahada gezdiği için.
Evet, sahada geziyor.
İnşallah Allah yardımcıları olsun. Biz bunu sizlere duyurmak istedik. Hepiniz rahat olun diye. Çok güzel çalışılıyor. Bu fuar bu açıdan da gerçekten can suyu oldu tüm halkımıza. Bakın son bugünden sonra 3 gün kaldı.
Evet.
Biz çok üzülüyoruz. Dakika dakika değerlendirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Uğramayan kim varsa herkes gelsin.
Hatta şimdi bile çıkıp arabalarına atlayıp gelebilir insanlar.
Tabii çıkıp gelebilirsiniz. Aynen.
Evet, gerçekten güzel bir atmosfer var.
Konser dediniz değil mi?
Evet, konserleri duymak istiyorum.
Baştan beri sayayım mı gene kimlerin geldi?
Hayır, baştan beri değil.
O zaman şöyle yapalım.
Buyur, geç yakışıklı bakalım.
Geç bakın.
Geç bakalım.
Sevgili takipçilerimiz, evet 2 tane konserimiz kaldı.
Evet, konser kaldı.
Dün burada çok büyük coşkuyla Serkan Kaya dinlendi gene. 30 Ağustos'ta son konserimiz Gökhan Türkmen'e ait. İzlemek isteyenlere duyurulur. <laughs> Hepinizin burada çok büyük keyifle izleyeceğinize inanıyoruz biz. Bakın fuar standlar hala ışıl ışıl. Gerçekten çok güzel. Çok büyük keyifle izleyeceğiz. Her şey harika.
Evet, tabii bugün burada sorunları değil, fuarı konuşmak için buradaydık.
Evet.
Yönetmenimiz de uyarıyor. Gerçekten biz burada çekim yapmakta da zorlanıyoruz. Alan çok kalabalık. O yüzden burayı mutlaka görmek gerekiyor. Ama şunu da eklemek istiyorum ben. Seneye fuarın daha da farklı olacağını. Tabii ihtiyaçlar değişiyor, insanlar değişiyor, zaman değişiyor. Her yıl yenisini üzerine ekleyerek, daha iyisini yaparak bu fuar gerçekleştirilecek ve bizler de anılarımızı biriktireceğiz. Bugün yayınımızı kısa tutacağız. Biraz biz de artık fuarın tadını çıkarmak istiyoruz sevgili takipçilerimiz.
Biz de bugün biraz tadını çıkaralım müsaadenizle.
Feyza Hanım, son sözlerinizi alayım.
Evet sevgili takipçilerimiz, tekrar her yayında söylediğim gibi görmeyen, buraya gelmeyen takipçilerimiz lütfen gelin, bir buranın atmosferini görün.
Ondan sonra ayrılalım.
Bu ambiyansı hepiniz tadın istiyoruz. Bizi çok güzel yerlere götürüyor. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Tabii ki bizi çevre illerden izleyenler de var.
Çok çok.
Bir yayında görüşünceye dek esen kalın.